Değerli Ankara'ların tüm konuklarını davetidir.
Bunlar da ziraatle ilgili. Bu cephanelik Şerife Bacı
Şu yaban.
Cephanenin şeyi, evet.
Şerife Bacı'yı temsil ediyor.
Şu yaban, şu pullu sapan, kara sapan.
Şu kara saban, evet.
Evet.
Şu yaban.
Yaban, sevmem.
Ee, evet, tabii. Ee, şurada da Şerife Bacı e, yine e, ve mermi.
Öğretmen.
E, evet.
Evet. Taşıdığı için arabayı.
Biz bunları koştuk.
Evet.
Koştuk günleri.
E, tabii canım, tabii tabii.
Şey, üzerinde büyüdük bu.
Yani yakın tarihe kadar.
Zaten ondan etkilenerek, etkilenerek yaptım.
E, değil mi? Evet, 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 evet. Çok güzel, çok e, güzel olmuş. E, elinize sağlık. Hakikaten. Şerife Bacı e, Türk halkının e, kadın kahramanı. E, Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızda biliyorsunuz.
Zaten Remziler etikette yaptırdım.
E, yani evet, e, bunu e, hiçbir zaman unutmamalıyız, unutturmamalıyız.
Unutmak var.
Gelecek kuşaklara da e, bu özveriyi, bu fedakarlığın yüceliğini, büyüklüğünü anlatmalıyız e, diye düşünüyorum yani.
Aşılamalıyız. Öğretmen.
Peki, kolay gelsin. Tabii, çeşit. Yok, farklı malzeme de var. Farklı ağırlığı şeyde. Röportaj yapalım dediler.
Evet, merhabalar efendim.
Ayakta. on beşini de yapalım.
Efendim ziyaretler devam ediyor. Şu anda Taşköprü Belediyesi'nin standında bulunmaktayız. Dernek başkanımızla beraber. Evet başkanım, stand çok güzel oldu. Ellerinize sağlık diyoruz öncelikle. Kutlu olsun.
Biz teşekkür ederiz. Beğendiğinizde daha ileri yapmak üzere ortak bir karar aldık zaten şimdi. Sayın Kaymakamımla beraber daha iyilerini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha iyisini yapacağız.
Peki başkanım, e, anlatır mısınız nasıl geçiyor e, bu program sizce nasıl?
Bu program bize vilayetten şöyle topladıklarında verdikleri kadar düzgün olmadığı kanısındayım. Yani ayın on beşinde yerlerimiz belirlenecek dediler bize. Belirlenmesine geç oldu. Hala şu anda yerini yapmak üzere giden var. Yani çok geç belirlediler. Yapmak isteniyor. Daha önceden program hazırlanıp ona göre herkesin yeri belirlenip onun yapılmalı. Yoksa programda yani burası tamamen iyi niyete dayalı olarak ihlasla yürütülen bir program. Hep
Peki katılım nasıl sizce?
ben daha öncekileri görmedim fakat bu seneki katılım gayet güzel. İlk defa katılıyorum ben.
Hı hı. E, Taşköprü standında oldukça ilgi fazlaydı. Az önce görüntüledik biz.
Evet. Evet, otantik şeyler satıyorlar arkadaşlar. Girişimci Kadınlar Derneğimiz bunlar bizim.
Evet.
Bunlar kendileri şimdi kendilerine yeni bir iş merkezi yaptık. İş merkezi derken yani Girişimci Kadınlar Derneği'nin ürünlerini sergileyebilecekleri bir bina yaptık biz Taşköprü'de. Ee, yakın zamanda açılışı yapılacak. Orada e, kendilerini bu hususta daha da geliştirecekler. Yani şimdi onlar da burada araştırıyorlar. Diğerlerinde neler varsa onlar yapmak istiyorlar. O bakımdan yarınlar için umutluyuz biz.
Peki efendim, e, biz izlemekte olan seyircilerimize de bir mesaj almak istiyoruz. Neler söyleyecek?
Bizi, siz, bizi, sizi izleyen seyircilere şunu söyleyebilirim. Bizim her sene yapılmakta olan yirmi bir yıldır devam eden bir festivalimiz var. Bu festivale bekleriz. Çünkü afişleri donatacağız orayı. Çünkü günü değişkenlik gösteriyor. Şuna kesin bir tarih veremiyorum. Fakat bu sene sanıyorum Ağustos'un son haftasında olacak. Herkesi bekleriz. Zaten biz kendimiz artık doğa ve kültür kenti olarak da şey yapıyoruz. Bu Pompeipolis'te gün ışığına çıkarma aşamasındayız. İki yıldır Münih Üniversitesi ile bir ortak kazı projesi yürütüyoruz. Bu yıl yine kırk beş elli günlük e, işte Almanya'dan, İsviçre'den ve İtalya'dan gelen üniversiteli uzmanların katılımıyla programımızı gerçekleştireceğiz. Bu programın gerçekleştirilmesinde de Karabük'te de ve çevre illerde de var bu tip şeyler. Fakat e, bakanlık bize yardımcı olmuyor. Şey gereği olarak e, yabancı üniversitelerin yaptığı kazılara yardımcı olmuyor. O bakımdan sponsor da bulamıyoruz. Üniversite kendi olanaklarıyla, Taşköprü Belediyesi kendi olanaklarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunları görmeye gel bekleriz herkesi. Çok da mutlu oluruz konuk edersek. Diyoruz ki biz de geçen bir yerde e, bir toplantıya gittiğimde bu bir gün bizi ziyaret ederseniz ertesi gün Taşköprü olursunuz diyorum. Teşekkür ederim.
Taşköprü Sarımsak Festivali'nin e, aralıklı olarak Karabük'teki yaşayan Kastamonular Derneği'nin başkanı olarak e, son dört yıllık dönem içerisinde iki tanesine katıldım. E, ve çok e, fevkalade güzel bir festival e, yaşadık orada. E, bu sene e, Eylül sonu alınması, okulların açılma, Ağustos sonuna alınması, e, okulların açılma haftası nedeniyle biraz problem yaşanıyordu sanıyorum. E, isabetli bir karar olur diye e, düşünüyorum Sayın Başkanım. E, ayrıca e, gerçekten e, eksiklerle birlikte e, başkentte bugün Kastamonu ilçelerimizin, belediyelerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın burada zengin bir Kastamonu kültürünü, evet, buram buram Kastamonu kültürünü yansıtan bu tablo e, bizleri ve bizim gibi e, değişik illerden gelen Kastamonuları heyecanlandırıyor. Tabii ki her başlangıç e, yeni güzelliklere e, gebedir diye biliriz. E, bu anlamda eksiklerimizi görmeyeceğiz, görmeme gayreti içerisinde olacağız diye düşünüyorum. Ve bu arada biz Karabük'te yaklaşık otuz beş kırk bin e, sayıları tahmin edilen gayri resmi Kastamonu olarak yaşayan Kastamonu olarak Karabük'te de birinci ve ikinci Uluslararası Kültür Sanat ve Sanayi Festivali'ni gerçekleştirdik. Bu yıl üçüncüsünü kısmet olursa e, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Haziran'da Karabük'te gerçekleştireceğiz. Biz tabii ki zaten her zaman e, Taşköprü Festivalimize ve Kastamonu'muzun diğer festivallerine fırsatlarımız ölçüsünde katılmaya gayret ediyoruz. Sizleri de Karabük'e bekliyoruz. Bu vesileyle e, geldiğinizde bizleri mutlu edersiniz. Karabük'te yaşayan Kastamonu hemşerilerimizi mutlu edersiniz. Karabük halkını mutlu edersiniz. Bu durumla e, sizlere de bu çalışmalarınızı tekrar diliyorum. E, sağlıklı günler diliyorum Sayın Başkanım.
Evet, Taşköprü Kaymakamımızla beraberiz. Evet kaymakam.
Karabük'teki kapalı e, B R T televizyon uydudan da izlenebiliyor.
Biz mülakat vermeyelim. Başkan zaten ilçemizle ilgili son derece bilgili ve gerek bilgilendirmeyi yapmıştır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii. Buradaki e, güzellikleri Karabük'teki Karabük halkına B R T televizyonu ekranları e, vasıtasıyla yansıtmış olacağız. Bu kültürü Karabük'te yaşayan Kastamonulara ve Karabük halkına tanıtmış olacağız bu şekilde.
Şüphesiz e, Karabük'te de bu güzellikler, tüm güzellikler vardır. Ben Taşköprü Kaymakamıyım. <laughs>
Programın artık son dakikalar içerisine girdik sevgili seyirciler ve yine yanımızda değerli bir konuğumuz daha var. Hemen kendisini tanımak istiyoruz bizler.
Ben Ankara Kasyoder Başkanı ve Ankara Kastamonu Dernekler Federasyonu Başkanı Hasan Şen.
Evet efendim, e, bugün dördüncüsü düzenleniyor e, bu programın, bu etkinliğin. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, büyük kentlerin e, o gürültü ve e, büyük yorgunluğunu atabilmek için biz Ankara'nın yönünü Kastamonu'ya çevirmek istiyoruz. Kastamonu gerçekten e, bu anlamda her insanın huzur bulacağı bir kent. Bu nedenle başkentte Kastamonu günlerini başlattık iki bin dört yılında. Bu sene dördüncüsünü yapıyoruz. Ee, daha öncekiler Altın Park'ta yaparken, Zafer Çarşısı'nda yaparken bu yıl daha böyle komple, daha büyük bir organizasyon gerçekleştirdik. Atatürk Kültür Merkezi gerçekten bu nedenle çok ideal bir yer.
Evet.
Ve sloganımız da e, bu sene size en yakın dört mevsim Kastamonu diyoruz.
Evet, çok güzel. Peki efendim, e, son olarak bizi izlemekte olan izleyicilerimize bir de mesaj almak istiyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
E, buradan herkesi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. E, tüm Türkiye'yi e, Kastamonu'ya bekliyoruz. Bu yaz gerçekten tatillerini gelsinler ve Kastamonu'da yapsınlar. Farkı göreceklerdir.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, e, dernek başkanımız ve yöneticilerimizle beraberiz. Programın ta başından sonuna kadar hep beraberdik. E, yolculuğumuzla beraber geçti. Evet başkanım, sizden de son cümleleri almak istiyorum tabii ki ekibiniz adına.
Evet, e, teşekkür ediyorum. E, e, bugün e, birlikte yolculuk yaptık. E, birkaç, yaklaşık dört beş saattir de birlikte böylesine güzel, yoğun, ilgi gören bir e, ortamı birlikte yaşadık. Daha önceki kısa e, Röportajlarımızda ifade ettiğim gibi e, her şeyi e, buram buram Kastamonu kültürünü burada standlara yansımış vaziyette gördük. Kastamonumuzun valisi, milletvekili, bakanı, e, sivil toplum örgütleri, üniversitesi, e, belediye başkanları, kaymakamları, esnafları, sanayicileri, bütün Kastamonu'da buradaki başkentteki Kastamonu etkinliklerine gönül vermiş birçok insanı burada e, gördük. Bürokratıyla, bilim adamıyla e, ve hepsinden önemlisi en büyük emeği Karabük e, başkentte e, Kasyoder Başkanımız, Kastamonu Federasyon Başkanımız e, ve arkadaşları büyük emek sarf ettiler. Hiç şüphesiz en büyük emek onların. E, tabii ki e, sadece federasyon yetkililerimizin değil, bu konuda emek ve katkı veren, destek veren de kurum ve kuruluşlarımız, belediyelerimiz, valimiz, bakanımız ve milletvekillerimiz, e, bürokrasi e, ve e, yüreğini koyarak bu organizasyonu bu konuma getiren e, çok değerli başkan ve yönetici arkadaşlarıma, kısacası emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, başkentte Kastamonu dört gün e, kültürünü buram buram başkent halkıyla, Ankara halkıyla e, yaşayacak. Tabii ki biz Karabük'ten gelen e, B R T V televizyonumuz aracılığıyla, sizlerin aracılığıyla buradaki bugün gözlemlerimizi ekranlara sizler taşıyacaksınız. Karabük'te yaşayan hemşerilerimiz ve Karabük Safranbolu halkı izleyen bütün halkımız bunu izleyecek. Uydu kanalıyla Kastamonu halkımız da izleyecek. Tabii yine de ulusal medyadan da birçok e, televizyonlarımızın bu e, etkinlikleri yakın takip ettiğini gördük. Tabii ki dolayısıyla bu etkinlik tüm Türkiye'de, başkentte Kastamonu günleri olarak izlenecek ve takip edilecek. Buradan Kastamonumuz çok e, kendini tanıtma ifa, e, imkanı bulmuş olacak. E, tabii hepsinden önemlisi, ben hep altını çizerek ifade etmek istediğim şudur. Sayın Valimizle, e, Karabük Valimizle, Kastamonu Valimizle de ziyaretlerimizde bunu paylaştık. E, BAKAP, yani Batı Karadeniz Havzası İşbirliği Projesi'ne hazırlanalım. Batı Karadeniz'in kalkınma projesine hazırlanalım. Sivil toplum örgütlerimizle, siyasetçimizle, kamu yöneticilerimizle, valimizle, e, bürokrasimizle, e, siyasi partilerimizin temsilcileriyle Batı Karadeniz'in kalkınması noktasında projeler üretelim. E, hepimiz bu alanda katkı verme gayreti içerisinde olalım ki böylesine etkinlikler zaten bizi böyle e, daha e, büyük e, bakış açıları kazandırıyor. E, umuyorum ki bir gün artık Kastamonu etkinlikleri, Batı Karadeniz etkinlikleri boyutuna taşınır ve buradan Karabük'ümüz, Bartın'ımız, Bolu'muz, Kastamonu'muz, e, Zonguldak'ımız, bütün Batı Karadeniz illerimiz, aynı kültürle yoğrulmuş insanlarımız e, buradan daha büyük bir ivme ve heyecan duyarak bu günleri yaşarlar diliyorum. Ve e, ben sizlere de çok teşekkür ediyorum. E, herkese saygılarımı sunuyorum.
Evet sevgili seyirciler, bizim programımız burada sona eriyor. Biz Ankara'dan ayrılacağız. Yalnız program dört gün sürüyor. Bu programı daha yakından görmek istiyorsanız, Kastamonu kültürünü daha yakından tanımak istiyorsanız Atatürk Kültür Merkezi'ne mutlaka uğramalısınız diyoruz efendim. Emeği geçen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.